Kayseri'nin de şeyi iyidir. Kayseri'de basın da iyidir, güçlüdür yani. Evet. Türkiye her konuda dünyayla yarışabilecek, hatta dünyanın önüne geçebilecek bir e, zihin yapısına, zihniyet yapısına kavuşmuştur. Ben buna özgüven inşası dememiz gerektiğini düşünüyorum. Özgüvenin inşa edilmesi en zor inşa faaliyetidir. Yani bir ülkenin büyük ve güçlü bir ülke olarak ilerlemesi için en önemli e, ihtiyacımız olan konulardan birisiydi. Çok şükür bunları tamamladık. Şimdi iki bin yirmi üç ile birlikte önümüzde çok daha güzel, çok daha güçlü bir dönem e, olacaktır. Bu da Türkiye yüzyılı. Türkiye sanayisiyle, ihracatıyla, üretimiyle, istihdamıyla, eğitimiyle, kültürüyle, sanatıyla, sporuyla e, her alanda güçlü bir ülke olacaktır. Demokrasi, demokratik standartlarının yukarıya, yukarıya çıkmasıyla e, bütün halk kesimlerinin, farklı toplumsal kesimlerin birlik ve bir de, beraberlik içerisinde ortak hedeflere yönelmesiyle ve belki bunlardan çok daha güçlü bir şekilde Türkiye dünyada rol belirleyen bir güç olması e, bakımından e, Türkiye dünyanın önemli ülkelerinden birisi olacak. İnşallah diyoruz ki önümüzde yeni bir dönem sonuna kadar açılıyor. iki bin yirmi üç bu anlamda sadece kimin Cumhurbaşkanı olacağının seçilmesi değil, sadece hangi partilerin parlamentoya gireceğinin tespit edilmesi değil, aynı zamanda Türkiye'nin önümüzdeki dönemde kapılarını sonuna kadar açacak bir kararın millet tarafından verildiği bir seçim olacaktır. Ümit ediyoruz, öyle olacağına inanıyoruz ve böyle olması için de bütün kadrolarımızla birlikte cansiperhane bir şekilde çalışıyoruz. iki bin yirmi üç seçimleriyle birlikte Türkiye yüzyılı sonuna kadar bu milletimiz için açılacak, kapıları açılacak ve milletimiz bu yoldan yürüyecektir. İnşallah dirlik birlik içerisinde, beraberlik içerisinde hep beraber ortak milli hedeflerimizi tesis ettiğimiz iki bin yirmi üç sonrasındaki dönemde her gün biraz daha ileriye giderek, içeride güçlü olmak, güçlü büyük Türkiye olmanın yanında dünyada da rol belirleyen, rol e, e, gören bir ülke olarak yolumuza devam edeceğiz. Allah yolumuzu, bahtımızı açık eylesin. E, bu milletin büyük hedeflerini gerçekleştirmekte Cenab-ı Allah bizlere imkan, fırsat versin, mühlet versin. Üniversitelerimizde başörtülü öğretim üyelerimiz var. Hakim hanımlarımız var. Doktorlar var. Türkiye'nin her yerinde milletvekilleri var.
Türkiye'nin her yerinde e, başörtüsü meselesi Allah'ın izniyle bu milletin verdiği büyük bir mücadeleyle e, nihayetinde olumlu bir şekilde sonuçlanmıştır. Çünkü bizim temel fikrimiz budur. Millette ne varsa milletin bütün unsurları her tarafta temsil edilmelidir. Başörtülü de var, başaçık da var. Nasıl başaçık kardeşimizin istediği yerlerde kamu görevi görmesi hakkıysa başörtülü kardeşlerimizin de hakkıdır. Bunun bir engel teşkil etmemesi gerekir idi. Ne anayasal ne de yasal hiçbir engel olmamasına rağmen on yıllar boyunca tam da Cumhuriyet Halk Fırkası zihniyetinin zulmüyle bu konu vatandaşlarımız için bir maalesef zulüm alanı haline dönüştü. Bendeniz yirmi sekiz Şubat sürecinde İstanbul Üniversitesi'nde gencecik bir doçent. Eşim iki gün içerisinde üniversiteden başörtüsü yüzünden e, uzaklaştırıldı, atıldı. Yüzlerce öğrenci kardeşimizin e, üniversiteleri beşinci altıncı sınıfta tıp fakültesinde bırakmak zorunda kaldığını biliyoruz. Yine yüzlerce binlerce kardeşimizin burada memleketinde tamamlayamadıkları tahsillerini yurt dışında tamamladığını biliyoruz. Şu Kayseri Erciyes Üniversitesi de zulmün merkezlerinden birisiydi. Hatırlayın o günleri. Bir tane başörtülü öğrenciye müsaade etmiyorlardı. Sanki bunlar hiç olmamış gibi. Bunların arkasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyeti yokmuş gibi. Evet, bugün kalkıp bir yasa teklifi e, hazırlıyorlar. Helalleşme falan diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Biz insanların sözlerine bakarız. Niyet araştırması yapamayız. İyi niyetli, kötü niyetli söylüyor, onu bilmem. Ama söz güzeldir. Eğer helalleşmek istiyorsan, biz, ben en başından itibaren doğru bir şey söylüyorsunuz ama gereğini yapın. Helalleşmek istiyorsanız bu milletin, bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu millete bir özür borcu vardır. bin dokuz yüz altmış darbesinin arkasında duran kimdi? on iki Mart'ın arkasında duran zihniyet hangi zihniyet? yirmi sekiz Şubat'ın arkasında duran, o tankların palet şakırtılarını alkışlayan hangi zihniyet? yirmi sekiz Şubat'ta İstanbul Üniversitesi'nde ikna odalarını kuran ve sonradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önünde görünen, e, kişiler Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri değil miydi? Bugün bile her kafaları bozulduğunda televizyonlara çıkıp ben başörtülü bir hakimin karşısında yargılanmam diyen, Cumhuriyet Halk yargılanmak istemem çünkü adalet sağlamaz diyen bu Cumhuriyet Halk Fırkası'nın zihniyeti değil mi? İsimleri değişmiş, partilerin adı değişmiş ama hiç bu başörtüsü karşısında milletin özgürlükleri, temel özgürlükleri konusundaki tavırları hiç değişmemiştir. dört yüz on bir kaosa kalkan el manşetini attıranlar kimlerdi? Anayasa Mahkemesi'nin kapısında o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel sekreteri önde, arkada duranlardan birisi de dönemin Grup Başkan Vekili Sayın Kılıçdaroğlu'ydu. Altında da imzası var.
Başörtüsü serbest bırakılamaz. Şimdi bütün bunları millet biliyor. Cumhuriyet Halk Partisi bunları unutmak isteyebilir. Sicillerini temizletmek için unutmak isteyebilir. Ama sonuçta milletimiz bunları biliyor ve hafızalarında canlı. Şu Kayseri'ye gidelim, herhangi bir eve girelim. Bu geç süreçlerde bir şekilde mağdur olmuş birisiyle karşılaşırsınız. Babası, annesi, kardeşi, birisi, öyle mi? Karşılaşırsınız. Dolayısıyla ya çok mu zordur özür dilemek? Yanlış yaptık. Geçmiş dönemde Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaptığımız, zihniyet olarak yaptığımız bütün bu yanlışlardan özür diliyoruz demeleri gerekir. O zaman helalleşmenin samimi bir eğilim olduğunu, samimi bir istek olduğunu millet de bunu görür. Şimdi burada başörtüsüyle ilgili bir yasa hazırlandı. Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz hafta biliyorsunuz grup konuşmasında e, çarşamba günü e, madem böyle bir teklifle geliyorsunuz bu ve bu metin aslında e, tam istenilen bir metin değil. Yani üniforma üzerinden başörtü özgürlüğünü tanımlamaya çalışıyor. Yarın bugün kötü niyetli birisinin e, eline geçse, tamam mesela asker üniformasının içinde başörtüsü yoktur, polis üniformasının içinde başörtüsü yoktur diyerek bunu yasaklayabilir. Serbest bıraktık dedikleri metin aslında yasaklamanın da kapısını aralayabilecek bir metin. O zaman dedik ki madem böyle ana muhalefet bunu getiriyor gündeme. Hiç gündemde yokken getiriyor. Demek ki böyle bir ihtiyaç var. Nereden kaynaklanıyor olursa olsun o zaman bunu en üst bir hukuk normu haline getirelim. Anayasa değişikliği yapalım. Ve böylece bir daha ila nihayet Türk milletinin gündeminden böyle bir mesele kalksın gitsin. Burada bu teklif yapılmıştır. Teklifimiz ortadadır. Şimdi başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere parlamentoda bulunan partilerin tamamı samimiyet sınavından geçeceklerdir. Millet takip ediyor. Anayasa teklifi e, inşallah hep beraber müzakerelerle bunlar olgunlaştırılacaktır. Sonuçta e, bakalım göreceğiz. Yani destek verecekler mi, vermeyecekler mi? Söz ağızdan çıktıktan sonra Hazreti Ali Efendimizin sözüdür. Söz ağızdan çıktıktan sonra artık o insan çıkan sözün esiridir. Cumhuriyet Halk Partisi bu anlamda bir başörtüsüyle ilgili iyileştirme meselesini gündeme getirdi. Bundan sonra anayasa değişikliği konusunda e, samimi samimiyet sınavıyla karşı karşıya. Ha şimdi dezenformasyon yasası, yani e, şimdi değerli arkadaşlar, biz sosyal e, sosyal medyanın iyi ve insani bir şekilde kullanılmasından yanayız. Sosyal medya iyi, e, samimi, iyi niyetli kullanımlar bakımından çok doğru bir araçtır. İyi bir imkandır. E, ve çok dinamik bir yerdir. Ama burada kusura bakmasın hiç kimsenin e, buradaki dinamik e, alanın dinamikliğini de kullanarak Öyle geliyor ki bazen bakıyorsunuz no name hesaplar üzerinden e, her türlü itibar suikastleri yapılıyor, hakaretler yapılıyor, iftiralar yapılıyor. Buranın bir şekilde disiplin altına alınması, sözü olanın, benim sözüm var söyleyeceğim diyenin çok daha net bir şekilde söyleyebilmesini temin edecek hazırlıklar, uzun hazırlıklarla bu yasa gündeme gelmiştir. Ve daha da garibi, bu yasanın temel omurgasını oluşturan Avrupa Birliği'nin sosyal medya düzenlemesidir. Hatta bazı e, cezalarla ilgili e, konularda örnek olsun diye söylüyorum. Türkiye'nin e, bu teklifle birlikte gelen e, ceza düzenlemelerinin bir kısmı Almanya'dan dahi çok çok daha hafiftir. Yani bu böyle bir konu Avrupa ülkelerinde gündeme geldiği zaman reform oluyor. Özgürlük alanlarının e, genişletilmesi oluyor. Türkiye'de gündeme geldiği zaman e, bir e, efendim otokrasi e, ya da bir sansür uygulaması gibi görülüyor. Hayır, öyle değil. Sözü olan, samimi olan, açık fikri olan hangi siyasi görüşte olsun, ne söylerse söylesin, onların rahat bir şekilde, disiplinli bir şekilde söz söyleyecekleri bir alan olacak. Ama bu alan itibar suikastlarının olduğu, bir takım e, efendim gayri resmi işlerin e, döndüğü kirli bir alan haline alan haline gelmesini önleyecek bir girişimdir. İnşallah meclisin e, kararıyla birlikte, onaylamasıyla birlikte yasanın çıkacağını ümit ediyoruz.